Ateşlenen bu füze Rusların son nükleer silahı. Ukrayna işgalinden yaklaşık bir yıl önce görücüye çıktı. Bir kitle imha silahı.
Знаменательное событие в развитии перспективных систем вооружения российской армии. Действительно уникальное оружие и заставит задуматься тех, кто в пылу оголтелой агрессивной риторики пытается угрожать нашей стране.
Çok önemli stratejik silah olduğunu söyleyebiliriz. Bugüne kadar en güçlü silah da diyebiliriz.
Ve aynı zamanda bu silah Putin'in NATO'ya yani Batı'ya açıktan meydan okuması.
Rusya'nın öngörülemezliği bu tehdidin de ciddiye alınması konusunda başta Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri ülkelerinin hazırlık yapmasını zorunlu kılıyor.
Russia must stop its nuclear saber rattling. This is dangerous and it is irresponsible.
Ama Rusya bu kılıcı yeni sallamıyor. Sarmat'tan önce de Ruslar nükleer silahlar üretiyordu ve üretimde dünya lideriydi. Ama yalnız değildi.
The Nevada desert in America is the scene of the latest atomic test.
Bir nükleer patlama yaşandığında radyoaktif serpinti meydana gelir. Serpinti ile plütonyum, sezyum ve stronsiyum salınır ve bu o kadar güçlü olur ki başka kıtalara bile ulaşabilir.
Birincisi yıkma yakma etkisi şok dalgalarıyla birlikte. İkincisi ısı, birçok malzemenin buharlaşmasına sebep olabilecek bir etki. Ve üçüncüsü de radyasyon etkisi, e, serpintili etkiden de bahsedebiliriz.
Bir kere vücudumuza girdiğinde ise her şey biter. Soluduğumuzda kanser kaçınılmaz olur. Düştüğü şehri yok eder. Tıpkı Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bu bombalar gibi. O gün ve sonraki aylarda salınan izotoplarla yüz binler öldü. Nesiller sakat kaldı, engelli doğumlara, erken ölümlere yol açtı. Kararı verenler ve uygulayanlar tarihin en kara lekelerinden birine imza atmıştı.
We have spent more than two billion dollars on the greatest scientific gamble in history.
Deneyin sahipleri ve birçok rakibi bu büyük trajediye rağmen daha büyük bir yok ediciye hazırlanıyor. Daha büyük bir kara lekeye ve hepimizi yok edecek bu silahlarla bugünlerde hepimizi tehdit ediyorlar. Bu nasıl bu kadar kolay olabiliyor? İkinci Dünya Savaşı atom bombaları ile bitti. İnsan ırkının ilk tanışmasıydı bu. Japonlarla birlikte tüm dünya pes etmişti sanki. Ortaya çıkan tablo kıyamet provasıydı. Bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk altıda Winston Churchill, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman'ın yanına gelmiş ve bir dünya barışı planı sunmuştu.
We must build a kind of United States of Europe.
Kıyamet provasını yaşatanlar aynı provayı yaşamamak için direniyordu. Avrupa'nın büyük kısmı plana uydu. Yine büyük bir kısmı ise Sovyetlerin yanında yer aldı. Sıcak savaş bitmiş görünüyordu. Ancak arka planda işler farklı ilerliyordu. Soğuk savaş başlamıştı. Amerika barışı resmederken herkesten gizli daha etkili, daha büyük kitle imha silahları üretiyordu. Sonra da insanların olmadığı yerlerde patlatıyordu. Gücün zirvesiydi bu. O yıllarda Amerika tekti. Süper güç olduğunu aleme haykırıyordu. Ama bu hakimiyet kısa sürdü. Çünkü yıllardır gizli çalışan birileri daha vardı ve Sovyetlerin şişman adamı üç yıl sonra hazırdı. Stalin, Nagasaki'ye atılan bombanın benzeriyle meydan okuyordu.
President Truman's dramatic announcement that Russia has created an atomic explosion.
Batı'nın diyebileceğimiz en büyük korkusu Sovyetler Birliği'nin bu nükleer gücü başka ülkelere de aktarması, İran başta olmak üzere bir takım Orta Doğu ülkeleri bunlara aktarmasından çekiniyordu.
Soğuk Savaş'ın gölgesinde nükleer bir savaş başlamıştı. A B D insanların az yaşadığı adaları seçti. Ruslarsa Kazakistan'ın ücra geniş coğrafyasını. Birkaç yılda beş yüz civarı deneme gerçekleştirildi.
Yeraltı denemeleriyle birlikte iki binin üstündedir yapılmış denemeler.
Her deneme sonuçların ne kadar korkunç olduğunu gösteriyordu. Rusların nükleer alandaki varlığına çare arayan Amerika, Birleşmiş Milletleri kullanarak ilk adımı attı.
To an International Atomic Energy Agency. We would expect that such an agency would be set up under the aegis of the United Nations.
Kuruluşunda barışçıl olarak nükleer teknolojinin kullanımını, dolayısıyla ama barışçıl diye görünürken savaşçıl olarak kullanılır mı? Bunları takip etmek, denetlemek, nükleer reaktörlerin güvenliğini takip etmek bağlamında kurulmuştur. Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kuruluş.
Kitle imha silahlarını denetleyecek tüm ülkelerin onayını alacak bir yapılanma fikriydi bu. Bu yapı sayesinde görünürde yüz doksan ülkeden sadece beşi nükleer enerji üretebilirdi. Sonraki on yılda işler değişti. Amansız nükleer silah yarışı bir tarafın dengesini bozdu. Sovyetlerde ortalama yaşam süresi üçüncü dünya ülkeleri düzeyine gerilemişti. Ekonomik buhran, yönetilemeyen bir rejim, yaşanan çok büyük insani trajediler. Tüm bunlar Sovyet Rusyası'nın sonu demekti.
Last weekend, these former republics formed a Commonwealth of Independent States.
Sonunda Sovyetlere bağlı on dört ülke artık bağımsızdı. Amerika yarım asrın sonunda hedeflediği noktaya geç de olsa gelmişti. Ana amacı tekti.
Rusya'nın o dönemki Sovyetler Birliği'nin bu gücü nükleer teknolojiyi başka ülkelere aktarmaması yönünde bir amaç vardı.
Bununla kalmadı. Nükleer savaş başlıkları ve silahların üretiminde yüzde kırka yakın oranda azaltmayı taahhüt ettiler. Bu Ruslar için geri çekilme demekti. Bunalımlı yıllarda bir sonraki on yıla hazırlandılar ve iki bin yirmi yılında lider değişti. Rusya vazgeçmemişti. Putin'in imdadına yetişen fosil yakıtlardı.
Fosil yakıtları, başta doğalgaz, petrolünü Batı piyasasına ulaştırmaya başladı. Çin'in de ekonomisini büyütmesiyle birlikte bu fosil yakıtlarını çok kolay bir şekilde satabiliyor.
Bu daha fazla nükleer silah ve Batı için daha fazla tehdit anlamına geliyordu. Batı'nın silahı ise bugün de aynı.
O Sovyetler Birliği döneminde olduğu gibi Rusya'nın para kazınma kanallarını kesmek ve bu silah sanayine ayırdığı bu bütçeyi bir şekilde engelleyebilmek.
Ancak modern dönemde bu yaptırımlar pek işe yaramış gibi görünmüyor.
Ruslar nükleer cephaneliğini hem yenilediler hem de yeni bir teknolojiyle donattılar. Şu anda Rus nükleer gücünün Amerika Birleşik Devletleri'nden daha üstün olduğu söylenebilir.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Yine de bunu kullanmak o kadar kolay değil.
Bu Rusya'nın e, tamamıyla yok olması anlamına gelir. Rusya Federasyonu'nun da dağılması anlamına gelebilir.
Заканчивается граница России.
Граница России заканчивается через Берингов пролив с США.
Граница России нигде не заканчивается.
Putin yirmi yılı aşkın süredir yeniden Büyük Rusya için büyük hızla koşuyor. Ve asıl soru, Rusya nükleer silahlar için bu bedeli ödemeye gerçekten hazır mı?